Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya Seyyidi Sultanül Evliya, medet ya Mehmed Adil'el Hakkani medet, medet ya Şeyh Nazım Hakkani medet. Tarikatına sohbe vel hayru fil cemiyye. Biz her namazda Allah Celle Celaluhu'ya dua ediyoruz. Ne diye? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar diye Rabbena duası yapıyoruz. Değil mi? Rabbena duaları var. Hiç manasını düşündünüz mü? Ya Rabbi bana dünyada güzellikler ver, ahirette güzellikler ver. Dünyanın güzelliği ve ahiretin güzelliği nerede? Şimdi dünyadan güzellik isterken insan ne anlaması lazım? Bir de biz bunun başında Fatiha okuyoruz. Fatiha'da bana nimet verdiğin kullarından eyle ya Rabbi diyorsun. En'amte aleyhim dediğin zaman nimet verdiğin kullardan eyle ya Rabbi diyorsun. Fatiha'da nimet verdiğin kullarından derken nimet verilen kulları hiç düşündünüz mü? Nimet verilen kullar. Bu dünyada nimet sahibi kulların hali nasıl? Bir değerlendirmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği kullar, nimet verilen kullardır. Allah Celle Celaluhu Fatiha suresinde, Fatiha bir ayet, Fatiha suresi. İlk Fatiha nerede? Kur'an-ı Kerim'in ilk başında. Allah Celle Celaluhu bizden nimet verilen kullardan isteme, bizi istemeyi öğreten kim orada? Allah Celle Celaluhu değil mi? O bize bunu anlatmış. Demiş ki bu şekilde isteyin. Nimet verilen kullardan olmayı isteyin. Sırat-ı müstakim üzere yürüyenlerden olmayı isteyin. Sırat-ı müstakim olarak sırat, sırat-ı müstakim olarak yürümek ne demek? Doğru yolda gidenler. Allah'ın razı olacağı işlerde yarışan kişiler demek yani. Allah'ın razı olacağı kulların amelleri nasıldır? Ne amel işler bu insanlar? Bize şunu istemiyor. Şimdi Kadın isteme hakkı verilmiş ona, üç tane hak verilmiş misal. Allah Celle Celaluhu üç tane bir şey isteyin kabul edeyim demiş karı kocaya. Koca, kadın demiş, kocası buyur hanım ne istiyorsan iste demiş. O da demiş bana sucuk yollasın, ekmek yollasın demiş yani. Hani Allah'tan isteye isteye sucuğu ekmek istemeyin yani. Allah'tan isterken hayırlı amellere kuvvet bulmaya niyaz edin. Allah'ım bana kendine yakınlaştıracak yolları kolaylaştır. Beni senin razı olacağın amellerle hemhal eyle. Beni nimet verilen, namazda daim olan, istikamet üzere olan, hayırda yarışan kullardan olmayı nasip eyle diye yalvarışta olması lazım kul. Ama biz ne yapıyoruz? Sanki dünyanın mutluluğunu elde edince, yani dünyadaki dünyalık nimetleri elde edince saadete ereceğini sanıyor insan. Saadete ermek, mutlu olmakla saadete ermek farklı şeyler. Sen saadete ermek istiyorsan ruhaniyetini rahatlatacak amellerle hemhal olman lazım. Şimdi insanlar sıkılıyor, bunalıyor, bir rahatları yok. Bu rahat olmayışlarının sebebi Allah'a olan yakınlıklarını ziyade etmemeleri. Yani Allah'a yakınlığı hiç gözeten kimse kalmadı. Herkes insanlara yakınlaşmayı veya muhabbet duyduğu kadınlara yaklaşmayı, arabaya yakınlaşmayı amaç edinmiş. Ama Allah'a yakınlaşmayı amaç edinen insanlar çok az. Dünyada diyor siz çoğunluğa uyarsanız sizi saptırır buyuruyor başka bir ayet-i kerimede. Çoğunluğun gittiği adımları atmayın. Çoğunluğa uyarsan mahvolursun. Seni yoldan çıkarırlar. Seni saptırırlar buyuruyor. Çoğunluğun olduğu yer bize yaramaz. Ahirete arayan insanlarla beraber olmak önemli. O yüzden ayet-i kerimede nimet verilen kullar, nimet verdiklerinin yoluna ilet bizi. Sapıtmışların yoluna iletme. Bize sırat-ı müstakim üzere yürüyen kullarından eyle diye Allah Celle Celaluhu bize istemeyi öğretiyor elhamdülillah. Allah'tan Allah'ın razı olacağı amellere kuvvet bulmayı istemek lazım. Onun memnun olacağı amellere bakmak lazım. Şimdi onun memnun olacağı amellere nasıl ulaşırız? Kimdir onun en sevdiği kulu? Ahmet İbrahim biraz sobayı kıssana. Kapatıver altını.
Allah Celle Celaluhu'nun en sevdiği kulu kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Senin yapacağın amellerde ona benzemek seni Allah'a yakınlaştırır. Özendiğimiz insanlara dikkat edelim. Kime özeniyorsun? Şimdi herkesin özendiği tipler var. Herkes birilerine özeniyor. Saçını ona göre kesiyor. Sakalını ona göre yapıyor. Kıyafetini ona göre yapıyor. Özendiğin kimse kim? Allah katında kıymetli mi? Buna bakacaksın. Allah katında kıymetli insanlara özenin. Allah katında kıymeti olmayan insan nereye kadar kıymetli? Belki mezara kadar. Mezardan sonra anılan kimse kalmıyor. Ancak kimler anılıyor? Türbesi dikilen adamlar var. Allah'ın sevdiği kulları. Gidiyor insanlar orada hiç unutulmuyorlar bak. Sürekli onları ziyaret eden ve başlarında bir Fatiha okuyan oluyor. Adam cumadan cumaya uğruyor, perşembeye uğruyor, pazartesi uğruyor. Ne zaman eli boşalırsa gidiyor. Neden oraya gidiyor bu adam? Türbe ziyareti yapıyor. Çünkü orada Allah Celle Celaluhu'nun rahmet melekleri çok olur. Gidersin orada dua edersin. O rahmet melekleri amin der. Senin duan da belki kabul olur diye. Adam oraları ziyaret ediyor. E şimdi dünyalık özendiğin kimseler mezara kadar gitti. Şimdi çok ünlü birileri ölüyor. Hiçbirisi o ölen şeyhler gibi kalabalık şeysi oluyor mu? Olmuyor değil mi? Niye? Çünkü gönüllere dokunmuyor insanlar. Fiyasko hareketleri. Gelip geçici. Bir anlık, bir mutluluk. O kadar da insanı masrafa sokuyorlar. O kadar da vakit, vaktini alıyorlar. Ama az bir şey. Kısa. Ama o büyüklerin halleri öyle mi? Büyüklere o kadar çok gönüllere dokunmuş ki, onlara öyle güzel hayatlar sunmuşlar ki, onları o dünya zulmetinden kurtarıp ahiret lezzetleriyle buluşturmuşlar. O ahiret lezzetlerini bulan insan, Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ahiret nimetlerinin azıcık tadına varan dünyaya göz ucuyla bile meyletmez diyor. Yani ondan bir damla tadan kişi, ahiret nimetlerinden hakikatte bir damla, bir damla tadabilirsen, sen dünyaya meyletmezsin. Gözünü bile çevirmezsin oraya. İşte o büyük zatlar insana ahiret nimetleriyle lezzetlenmeyi öğretiyor.
Oradaki o tatlı hale insanı verebilirsen, kapabilirsen o hali, sen dünyaya bu kadar meyletmezsin. Dünyayla uğraşman bile, meyletsen bile kalben meyletmezsin. Uğraştığın dünya ne olur? Allah için uğraştığın bir dünya olur. Ne için çalışırsın? Zengin olmak için çalışmazsın artık. Dünyaya yığıp yığıp biriktirmek için çalışmazsın. Ne için çalışırsın? Zekat vermek için çalışırsın. Sadaka vermek için çalışırsın. Birilerine faydalı olmak için çalışırsın. Birilerinin kalbine bir mutluluk sokabilir miyim diye çalışırsın. Çünkü bir insanı memnun etmek, yani bir müminin kalbine bir memnuniyet sokabilmek, bir sevgi sokabilmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevindirmek demektir. Her gün benim ümmetimin amelleri bana sunulur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Her gün benim ümmetimin amelleri bana sunulur ve o sunulan amellerden hayırlı olanları ben görürsem Allah'a hamd ederim. Şerleri görürsem Allah'tan af dilerim diyor. Yani günlük olarak bütün herkesin ameli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sunulur buyuruyor bir hadisişerifte bu şekilde. Ümmetimin amelleri bana sunulur ve güzel amellerle bana gelirlerse ben Allah'a hamd ederim. Çirkin amellerle bana gelirlerse ben Allah'tan onların adına istiğfar dilerim buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte hayırlı amellerle amellerde buluşup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ve Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini kazanmaya dikkat etmek lazım. O hayırlı insanların yolundan devamlı gitmek lazım. İnsan sevemiyorsa bile sevmeye kendisini zorlaması lazım. Şimdi çocuğun birine diyoruz. Davet ediyoruz yani sohbet meclislerine. Ben diyor içimden gelmiyor, ben sevmiyorum diyor. Görmediğim bir şeyi sevmek zor. Çünkü biz görmeden iman edenlerdeniz. Ama kendini, ruhaniyetini Allah'a yakınlaştırmaya zorlaman lazım. Bunu zorlamazsan ne olur? Öyle kalırsın. Zaten nefsin bir yandan zorluyor. İnsan şeytanları bir yerden zorluyor. Asıl şeytan bir yerden zorluyor. Etrafın zaten çepeçevrilmiş düşmanların tarafından. E sen hiç bu zulmetin içinden kurtulmaya çalışmazsan kusura bakma, Allah'ın tevfiki sana ulaşmaz. Önce bir niyet edeceksin. Ben ne yapıyorum? Ben bu dünyaya niye geldim? Niye yaşıyorum burada?
Benim bir gayem yok mu? Ben sadece otlamaya çıkan hayvan gibi günlük çıkacağım ve sadece geri geleceğim. Evde tekrar yatacağım. Tuvalete gireceğim. Ben bu muyum yani? Bu kadar mıyım ben? Bunu hayvan da yapıyor. Benim bir farkım yok mu? Diye düşünmesi lazım insan. Bunu düşünmezsen hayvanla hiçbir farkımız yok. Hiçbir farkımız yok. Dikkat edin şöyle. Sadece konuşuyorsun. Farkın o. Ama aklını kullanıp benim bu ruhaniyetim nedir? Bunun bir gıdası yok mu? Ben bunu nimet şey yapmayacağım yani beslemeyeceğim mi? Diye insan hiç düşünmezse dünya bataklığında kalır. Dünya zaten zulmettir yani. Nasıl zulmet? Karanlık bir oda gibi. Sen burayı aydınlatmazsan ne yaptığını bilmezsin. Yediğin şey haram mı, helal mi? Bir şey veriyorlar önüne, bakmıyorsun. Veriyorlar boyuna. Ye babam, iç babam, hiç bakmıyor. Bir aydınlat bakalım. İslam ışığıyla onu aydınlatırsan ne olur? Gelen şeyi helal mi, çirkin mi, güzel mi? Bir bakarsın değil mi? İşte İslamiyet öyledir. Karanlığı aydınlatır. Dünya zulmetini kaldırır. Oraya bir nur verir. Verdiği nur ile sen helal mi, haram mı, yaptığım iş doğru mu, yanlış mı anlarsın. Ama İslamiyet gözlüğünü, o nuru sen almazsan karanlığın içinde kalırsın. Yaptığın şey yani kör gibi olursun. Kör adam, karanlıktaki oda, odadaki adam gibi ne ettiğini bilmezsin, ne yaptığını bilmezsin, ne topladığını bilmezsin, nereye yürüdüğünü bilmezsin. Bir yolun olmaz, bir vazife gütmezsin. Buna dikkat etmek lazım. Bunlar önemli şeyler. İşin özü burada yani. Elhamdülillah, işte dedik ya başta, bize dünyada güzellikler ver. Dünyanın güzelliği İslamiyetle ortaya çıkıyor. İslamiyetle insan dünyanın güzelliğini, dünyadaki asıl güzelliklerin, nimetlerin Allah Celle Celaluhu'ya olan kullukla tat bulduğunu insan anlıyor. Yoksa bizim anlayacağımız bir lezzet yok. Hepsi geçici. Ama kalıcı olacaksa bir şey Allah için yapıldığı zaman. Sen mesela aldın bir ev. Aldın bunu vakıfa verdin. Vakfettin yani misal. Ne oldu? Taşınmaz mal taşınır oldu. Ahirete taşıdın. Doğru değil mi? Dünyada taşıyamıyordun bir yere. Ama aldın ahirete taşıdın. Allah için ne verirsen ta ahirete taşırsın. Allah için vermediğin her şey bu dünyada kalıcı.
Aynı o dünyanın peşinden koşan dünyalık adamların insanları kitle kitle sürükledikleri gibi hepsi de dünya malı olarak burada kalacak. Yani onların ruhaniyetleri birinci kat semadan yedi kat semaya çıkmayacak. Maalesef. Ve bu dünyada şimdi Allah Celle Celaluhu ayette ne buyuruyor? Siz diyor benim ayetlerim size okunurken kördünüz. Burada da kör olacaksınız. Adam mahşer günü kalkıyor. Allah'ın huzuruna doğru geliyor. Ya Rabbi diyor. Bu ayeti kerimede geçiyor. Ben gören bir kul idim. Şimdi niye görmüyorum? Ben dünyada görüyordum. Allah Celle Celaluhu ne buyuracak? Sen benim ayetlerime karşı o gün kördün. Bugün de kör diriltildin. Yani hakikat gözün kördü. Ayetleri görmüyordun. Beni tanımıyordun. Benle ilgilenmiyordun. Vazifen sadece dünya olmuştu. Ahirette hiç ilişiğin kalmamıştı. E sen zaten hakikatte kördün. Sen bu gözün görsen olur, görmesen olur. Sen Allah'ı görmedikten sonra bu göz ne işe yarıyor? Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh, ben görmediğim Allah'a iman etmem buyurdu. Bak, ben görmediğim Allah'a iman etmem buyurdu. Birisinde Allah nerede diye sordu. Ben görmediğim Allah'a iman etmem buyurdu. Yani her şeyde Allah'ı görecek bu gözün. Neye yarıyor o zaman? Allah'ı görmedikten sonra, Allah'a bildirmedikten sonra sana. Sen bu gözü nerede kullandın? Demek ki doğru yerde kullanmadın. O gün de kör olarak kalkacaksın. Mahşer günü. Bunlar ayet-i kerime. Buna biz iman etmişiz. O yüzden bu dünyada Allah Celle Celaluhu'nun bize sunmuş olduğu en güzel nimeti, İslam nimetini, iman nimetinin kıymetini bilip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nimeti, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini büyük nimet bilip ona sahip çıkıp, onun bize göndermiş olduğu şeriatı sahip çıkıp bu nimete sahip çıkmamız lazım yani. Yaşamamız lazım, <clears throat> ayakta tutmamız lazım. Şimdi sen bir nimetin kıymetini nasıl biliyorsun? Mesela arabam var. Kıymetli bir nimet olarak görüyorsun değil mi? Her gün siliyorsun, cilalıyorsun, tazeliyorsun. Boyası bir yere çöktüğü zaman düzelttiriyorsun. Eskidiği zaman bir şeyler yapıyorsun değil mi? Nimetin kıymetini biliyorsun. Niye biliyorsun nimetin kıymetini? Çünkü seviyorsun. E İslamiyet'in hiç mi kıymeti yok? İman nimetinin hiç mi kıymeti yok? Bunun için çalışmak gerekmiyor mu? Ben imanımı tazelemem gerekmiyor mu? İslamiyet'i ayakta tutmak için bir şey yapmam gerekmiyor mu? Bu kıymetsiz bir nimet mi? Asıl kıymetli nimet bu. Buna dikkat etmek lazım. E bu nimetin kıymetini bilmezsek Elin oradan selefisi kendi kafasına göre bir şey çıkarır. İşte oradan Vehhabisi kendi kafasına göre bir şey çıkartır. Bunlar sapık fırkalar. Selefilik, Vehhabilik, işte Mutezile. Bunlar sapık fırkalar. Bunlar, siz ehli sünnet vel cemaate sahip çıkmazsanız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hakiki dine sahip çıkmazsak, birileri sahip çıkar ve kafasına göre kullanır. Biz bu nimetin kıymetini bilip sahip çıkanlardan olmamız gerekiyor. İnşallah Rabbim muvaffak etsin. Bizlere ahiret güzelliğini ulaştıracak nimetleri bu dünyada sevdirsin. Biz sevmezsek, sevmeye çalışmazsak olmaz. Şimdi hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i ağlayarak okuyun. Yani ağlayamaklı okumaya çalışın diyor. Yapamıyorsanız zorlayın. Bu zorlayın kelimesini sevmede de yapacaksın. Yani İslam nimetlerini sevmeye çalışacaksın. Namazı sevemiyorsan sevmeye kendini zorlayacaksın. Niyetten gidiyor bu işler. İbadeti sevmiyor mu? Sevmeye çalışacaksın. Allah sevdirir. Sen niyetlen bir adım at bakalım. Durduk yere hani bazıları diyor ki bir kendimize gelelim de namaza başlayacağız diyor misal yani. Sen, o kişinin namaza başlaması durduk yere olmayacak. Senden istenen bir küçük adım var. Cüz'i iraden. Niyet. Niyet edeceksin. Allah'ım ben namaza başlayacağım. Bana yardım et diye bir dua edeceksin. O dua ile beraber sana büyük bir kapı açılır. Emin ol. Bunu yapmazsak kendi kendine kimse sana kapı açmaz. Bir toplum değişmeyi istemedikçe ben o toplumu değiştirmem buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bak ayet bu da. Bir toplum değiş, değişmeyi istemedikçe, isteyeceksin önce bak. İlk adım istemek. İstemedikçe ben o toplumu değiştirmem diyor. Sen değişmeyi iste, Allah seni değiştirir. Ne hale girmek istiyorsan söyle Allah'a. Yapmadıysa gel bana söyle. <laughs> Ki niye öyle diyorum? Ben şimdiye kadar Allah'tan ne istediysem İslamiyet adına hep verdi. Elhamdülillah. Hep verdi. Niye vermiyor deme. İllaki verecek. Veriyor yani. Elhamdülillah Allah Celle Celaluhu çok cömert. Biz gibi cimri değil. Elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu bize razı olacağı amelleri sevdirsin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tam ittiba etmeye bize nasip eylesin. Bizleri doğruların yolundan, iyilerin yolundan ayırmasın.
Filistin'deki mücahit kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin. Dünya üzerinde ne kadar zulme uğrayan mümin müminat kardeşimiz varsa Rabbim onlara yardım eylesin. Onlara zulmeden kişileri de bütün tuzaklarını başlarına çevirsin Rabbim. Ve minallah tevfik, bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.